Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta.
Selam ben. Bugün ben yemek hazırlayacağım. Tabii ki en iyisi benimki olacak. Belcisu Hanım'la birbirimize güzel puanlar vereceğiz. İyi seyirler. Yumurtamızı kıralım.
Kurmakta, sanat eseri gibi sunmakta.
Hele şöyle.
Gelinim mutfakta.
Sosumuz hazır. Güzelce sürelim mi? Bitti. Hadi yiyin.
Yok lezzeti bulmakta, masayı donatıp kurmakta, sanat eseri gibi sunmakta, gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta. Üstüne yok lezzeti bulmakta, masayı donatıp kurmakta, sanat eseri gibi
Ben de yiyeyim şöyle.
Mutfakta, gelinim mutfakta.
Ellerime sağlık. Hayatımda yediğim en güzel yemek. 5/5. Güzeldi. Ama içecek kötüydü. Zaten hiç içmedim. 5/3. Çok güzeldi. 5/5.